Selamlar arkadaşlar. Kaldıraçlı işlemi anlatmaya çalışacağım bu videoda. Binance'da bir pozisyon açtım da. Şu anda açtığım pozisyon kaldıraçlı bir pozisyon değil ama onun üstünden de hem BTC ile ilgili birkaç düşüncemi paylaşacağım. Bitcoin ile ilgili hem de kaldıraçlı işlemi anlatmaya çalışacağım. Açtığım pozisyondan bahsedeyim. Pozisyonu şu bölgelerde falan açtım. Galiba şöyle bir ümidim var şurada. Şöyle ikili dip yapıp yukarı gider mi diye. 33.200 dolara stop koydum. Oraya gelirse zarar edeceğim. Otomatik kapanacak. Bunlar otomatik pozisyon. Yani ekranı kapatsam da gidebilirim yani. Kendi kendine kapanacak pozisyonlar. 40.500'e de kar al koydum ki bayağı yüksek bir yerde. %17 yukarıda. Yani bir hayal ürünüyle pozisyon açtım. Daha önce iki kere daha açmıştım. Birinde zarar ettim. Nerede açtım hatırlamıyorum ama şuralarda mı açtım? Şöyle stop oldum galiba. İki kere stop oldum. Birinde de pozisyon iyi gidiyordu. Galiba ilk açtığım yer şura olabilir. Şurada açtım. Şurada stop oldum. İkinci de burada açıp stop yükseltmiştim. İkinci pozisyonda zarar etmedim. Şuralarda bir yerde açtım. Pozisyon yükselince bu stopu yukarı taşıdım. Şurada aşağı olduğu için stopum patladı bir nevi o tabirle. Kar aldım. %2-3 kar almışımdır herhalde. Zarar etmedim. Mesela şu anda şu pozisyonda da stopu şu bölgeye taşıyabilirsin. Ama bu sefer stopa dokunmayı düşünmüyorum. Mesela şuraya bir iğne atmış. Şuraya stop taşıyabilirim aslında. Ama şu anda düşüşte mesela. Şöyle bir hareket olmasını da istemiyorum mesela. Şöyle inip stopa gelip şuradan giderse o zaman stopu değiştirdiğime pişman olurum. Bu sefer muhtemelen yükseltmeyeceğim pozisyonun. Yani stopu yukarı almayacağım. İz süren stop deniliyor buna. Yani fiyat yükseldikçe bu stopu yukarıya taşıyabilirsiniz. Zaten mesela giriş yeri şuraysa giriş yerinin üstüne stopu aldığın zaman zaten karı garantilemiş oluyorsun. En azından zarar yapmamayı garantilemiş oluyorsun. Kusura bakmayın. Bir saniye. Alarm geldi de. Evet, kusura bakmayın. Bir BIST 100'den bir hisse senedinde alarm geldi. 5'i 57 geçe. Normalde kapanışa göre işlem yapıyorum ama tam emin olamadım. Acaba dedim götürecekler mi? Aldım gitti. Neyse. Yakın stop koydum ona da. %1-2 düşerse satarım yarın. Bugün çarşamba. Neyse en son neden bahsediyorduk? Otomatik kapanacağını söyledim pozisyonların. 40.500, 33.200. Şimdi şuralarda Şöyle. Bu arada bu saatlik grafik. Bunu da hatırlatayım. Burada sarı olan yer 200 saatlik. İki kere çarpmış. Hani üçüncü de gider mi acaba? Aslında farklı stratejiler yapılabilir de ben çok yakından takip edemiyorum bu sıralar. Yani şuraya geldiğinde mesela burada çünkü hem 100 saat hem 200 saat var. Şurada bir satış yer diye şurada mesela karı alıp gelirse tabii beklenip yukarıyı kırarsa tekrar alınabilir. O da ayrı bir strateji ama ben şurayı beklemeyi düşünüyorum. Bakalım gelir mi gelmez mi? Aslında Bitcoin bayağı bir yükseldi. Şurada 41.500 dolar seviyelerini gördü. Şuraya dikkatinizi çekeceğim. Burada 20 saatte 50 saat kesiştikten sonra hızlı bir yükseliş yapmış. 20 saat, 50 saat, 50 saat pembe, 20 saat mavi. Aşağı kestikten sonra da düşüşe geçmiş. Yani normalde şu grafiği takip eden biri şu kısımda zaten satış yapmış olması gerekirdi. Burada 8, 9, 10, 8, 9, 10 Ocak'ta bayağı bir oyalanma olmuş. Burada maliyetlenenler muhtemelen 3 gün boyunca olmuştur. Umarım onlar da kısa sürede zararlarını çıkartır. Yani şöyle bir olaydan dolayı aldım bir de. Burada 20 ile 50 yukarı kestiğinde güzel bir yükseliş rallisi olmuş. Şurada ikili dip var. Yine aynı durum olmuş. Şimdi aşağı kesti. Düşüşe geçti. Şimdi de 20 bir kere 50'yi geçip şurada fake yaptı. Şu anda yine ayrılmaya başladılar. <laughs> Bir ara keser gibiydi birkaç saat önce ama şimdi yukarı keserse bir ihtimal olacak gibi. Keserse tabii, eğer 20-50 yukarı keserse yukarı gitme ihtimali var. Şurada ikili dibi söylemiştim galiba. Şöyle büyük bir ikili dip yine aynı ona benzer. Şu bar yeşildi bir saat önce ama şöyle bir ikili dip daha vardı. Pozisyon an be an değişebiliyor. Şöyle yaparsak. Şöyle ikili dip gibi bir şey vardı ama ikili tepeye dönecek herhalde. Neyse bakalım. Normalde şu 20'nin altında stop olunabilir ama tercih meselesi. Biraz riske girdim. Bu arada pozisyonu göstereyim ben. Şurada 1000 dolarlık bir alım yaptım. Eğer stop olursam 973 dolar alacağım, yani 27 dolar kayıp. Çok uçuk bir şey pozisyon değil yani. Eğer 40.500'e gelirse de 1187 dolar olacak. Kar şeyine bakayım. 27 dolar da 200 lira para yani. 200 lira para, çorba parası işte 200 lira. Şurada büyük göstereyim. Bakalım. Şimdi buradan kaldıraçlı işlemi anlatacağım. Yani %4 civarı bir kaybı göze almışım.
%17-18'e yakın bir de kar beklentisi var. Aslında oran çok büyük. Şimdi aynı pozisyonu şurada mesela çarpı 10 yazıyor. Ben bunu normalde spot'tan aldım. Normal 1000 dolarlık Bitcoin alımı yaptım. Aynı pozisyonu mesela burada çarpı 10 yaparak 100 dolarlık bir pozisyon açsaydım aynı hesaba gelecekti. Yani şöyle bir durum olacaktı. Pozisyonu 100 dolarlık açtığımızı düşünelim. Şurada mesela %17'lik bir alan var. Tamam mı? 100 dolarlık pozisyon açtığında bu %17, 10 kaldıraç olduğunda %170 oluyor. 100 dolar yatırıp burada kar alırsan 170 dolar kar alıyorsun. 10 kaldıraçta bu işlemi yaptığında. Ama tabii şurada %4'te mesela stop oldun. O zaman 10 kaldıraçta olursa eksi %40 oluyor. Yani 100 doların 40 dolarına bay bay diyorsun. Kaldıraçlı işlemde böyle oluyor. Eğer bunu 1000 dolarla yapsaydım normal alımda buraya geldiğimde 170 dolar kar alacaktım. 1000 dolar yatırıp. Şuraya geldiğinde de 40 dolar zarar yapmış olacaktım. 1000 dolarlık normal bir alım yapsam. Aslında hesap aynı hesaba geliyor. Hani ben niye kaldıraçlı işlem açmadım <laughs> onu bilmiyorum ama Bitcoin'de öyle bir takıntım var. Diğer coinlerde kaldıraçlı işlem deniyorum. 3, 5, 10, 20 denediğim oldu ama şu sıralar 3, 5 deniyorum. 20 biraz riskli. 125'e kadar izin veriyor Binance bu arada. 20'nin üstünü hiç denemedim. Kaldıraçlı işlem aslında düşük meblağlarda eğer portföyünüz çok yüksek değilse bayağı kullanışlı olabiliyor. Aslında aynı riske giriyorsun. Risk değişmiyor. Az parayla aynı kazancı alma şansın var. O yüzden kaldıraçlı işlem niyeyse insanların çok dikkatini çeken bir işlemdir ama bu işi bilmeden yapınca çok büyük kayıplara neden olabilir. Belli bir sisteme göre alsat yapmanız lazım. Stop olunca da stop olmak lazım. Mesela stopta şuraya geliyor mesela. Hemen stopu şuraya kaydırıyor, aşağı alıyor. Hemen çekip alabiliyorsun. Sonra şuraya alıyor, buraya alıyor. Yani bunu kesinlikle yapmamak lazım. Alıma başlamadan önce nerede zarar yapacaksın, nerede kar yapacaksın onu belirleyip o şekilde alımı. Ben hisse senedi alırken de aynı taktiği kullanıyorum. Ama hisse senedinde biraz esneyimdir. Mesela hedefim buraya. %10-15 bulduysam birazını satıyorum. Biraz yüksek biraz daha satıyorum. Yavaş yavaş sata sata gidiyorum. Hisse senedinde biraz farklı bir durum kullanıyorum. Ama zarar stopumda değiştirmiyorum. Zarara geldiysem satıyorum. Eğer şöyle bir silkeleme hissedersem, yani biraz gözlemliyorum. Bazen birkaç saat bekliyorum. Yani bir de grafiği biraz inceliyorum. Birkaç kere onu yaşadım çünkü satmadım. Tam da stopum böyle 5-10 kuruş altından yukarı baya baya tavana gidercesine döndü yani.
Bazen öyle hislerine güvenip de esnettiğim oluyor ama coinlerde hiçbir zaman esnetme yapmıyorum. Yani stopu yukarı taşırım, iz süren stop yaparım ama aşağı hiçbir zaman çekmemişimdir stopumu. Özellikle kaldıraçlı işlemde çok büyük zararlar yapabilirsiniz. Bu şekilde bu arada Viop'tan da bir yakın zamanda Viop için de bir video çekeceğim. GCM var burada. Oradan birkaç Viop'ta da kaldıraçlı işlem oluyor. Onda 10 kaldıraça kadar galiba en fazla 13, 10 civarı var. 7, 10, 13. Onu da anlatacağım nasıl olduğunu. Yakın zamanda öyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız hani çok fazla pozisyon açmıyorum aslında. Bunu ben biraz da eğlencelik. Aslında ileride buna belki yöneleceğim de şu anda çok vaktim olmuyor. Çok yakından takip etmek lazım. Bu saatlik grafik. Normalde ben dakikalık grafikte de işlem açtım. 5 dakikalık grafikte de açtım. Grafiği ne kadar küçük alana taşırsanız o kadar yakından takip etmeniz lazım. Mesela şu anda bu dakikalık grafik. Dakikalık grafikte kötü bir alana gitmiş mesela. 200 dakikalığın altında şu anda. Pardon. Pardon. Bakalım devam ediyor mu? Evet. Şu anda dakikalık grafikte mesela burada normalde o baktığımız grafikleri canlı canlı hareket ederken izleyebiliyorsunuz. Yani dakikalık grafikte <laughs> biraz böyle maç izler gibi bir ortam oluyor. Onda böyle stopa riayet etmek de biraz zor oluyor. Çünkü esnetiyor. Mesela şuraya stop koysaydın. Şurada zaten stop olmuştun mesela. Buradan dönüşe geçiyor. Çünkü dakikalık grafiklerde ya da 5 dakika kısa şeylerde silkeleme çok oluyor. Yani çok zor yani. Grafiğin süresi kısaldıkça güvenilirliği çok azalıyor. Dakikalık grafikte çok zarar yapmışımdır yani. Bayağı zarar yapmışımdır. O yüzden pek bulaşmıyorum. Şu anda saatliğin altına pek gitmiyorum ama yine bir 5 dakikalık <laughs> denemelerim olabilir. 5 dakikalıkta çok çalışmadım. Yani mesela şu anda dakikalıkta aynı grafikteyim. Şurada bir ikili dip olur mu diyorum mesela. Ama sonuçta ben saatlik grafiğe göre pozisyon açtığım için, stopum burada. Saatlik grafiğe göre pozisyon açtığım için ona göre takip etmem lazım. Pozisyonu hangi grafikte açıyorsanız kesinlikle o grafiğe göre takip etmeniz gerekir. Yoksa kafanız çok karışır. Çok karışır. Olay çok bambaşka boyutlara giriyor. Grafiği saatlikte açtım. Arada böyle 5 dakikalık, dakikalıkta böyle eğlencesine bakıyorum ama hiçbir şekilde disiplini burada bozmuyorum. Sadece öyle bakıyorum arada. Bazen de kapatıyorum. 3-4 saat hiç bakmıyorum. Zaten pozisyon belli. Kendi kendine kapanacak. Neyse, videoyu çok uzattım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklamalar kısmında Facebook, Twitter, Instagram hesaplarım var. Oradan da takip edebilirsiniz. Facebook grubumuz var. 4500 civarı üye var orada. Orada bilgilendirici paylaşımlarımız oluyor. Ayrıca sormak istediğiniz hisseler ya da belli konularda video çekmemi isterseniz de onu da YouTube yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Herkese bol kazançlar.